Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını 37. bölüm özetiyle karşınızdayız. Ferit vurulduktan sonra acil İstanbul'a getirilir. Seyran Ferit'in yanından ayrılmazken başta Gülgün olmak üzere herkes Seyran'a çok kızgındır. Ferit'in gireceği ameliyat da risklidir. Suna ise o arbedede Saffet Ağalar'ın evinden kaçmış Seyran'ın yanındadır ve ona destek olmaktadır. Hatice, Saffet ve Halis Ağa ile görüşerek daha fazla kaosun çıkmamasını engeller ve Saffet Ağa konusunun kapanmasını sağlar. Ferit'le Seyran'ın aşkı engel tanımazken Kazım da avantajlı duruma geçer ve bu konumdan yararlanır. İfakat Seyran ve Ferit'in birlikteliğini desteklemek zorunda kalır. Seyran ve Ferit birbirlerine kavuşmanın mutluluğunu yaşarken yeniden evlenirler. Halis Ağa ise tüm yaşananlardan sonra kızı Nüket ile torunu Kaya'yı İstanbul'a yanına çağırır. Tabii ki bunlar ve daha fazlası yarın akşamı Star TV ekranlarında göreceğiz.